Merhaba değerli takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizlerden soracak olursanız bizler de iyiyiz. Allah'ımıza hamdolsun, şükürler olsun. Üçüncü çayımızı bitirdik. Bahçelerde biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Bugün çok yağmur var. Hava sıcaklığı da biraz düştü. Hafif böyle soğumaya başladı. Bugün evdeyiz. Bugün bir yayla çorbası yapacağım. Yapmışken ne diyoruz her zaman siz değerli takipçilerimle paylaşıyorum. Ne zamandır e, mutfak videosu yapmamıştım. Bugün bir mutfak videosu yapayım. Siz değerli takipçilerimle de yapmış olduğum yayla çorbasını paylaşayım. İnşallah beğenirsiniz. Değerli takipçilerim, şimdi dediğim gibi köfteli yayla çorbası yapacağım. Şurada kıymamı dolabımdan çıkarttım, hazır. Şöyle iki yüz elli gram kadar bir kıymam var. Onu şöyle kenara alıyorum. Burada baharatlarım var. Bir tane yumurtam ve yoğurdum. Yoğurdum burada. Şimdi ilk önce başlarken şu iki su bardağı pirincimi yıkadım güzel. Sudan geçirdim. iki su bardağı. Tabii ben tenceremin ölçüsüne göre yapıyorum. Sizin tencere, küçük bir tencerede yaparsanız pirinç ölçünüzü daha az tutabilirsiniz. Ben tenceremin ölçüsüne göre yaptığım için iki su bardağı pirincimi yıkadım. Şöyle tencereme alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tencereme aldım. Dediğim gibi tencerenizin büyüklüğüne göre kıvamını arttırıp ve azaltabilirsiniz. Şimdi iki su bardağı pirincimi yıkadım, aldım. E, pirinçlerimin üzerine aşacak kadar bir su ilave ediyorum. Önden pirincimi biraz pişireceğim. Yoğurdunu eklemeden önce. Evet, tenceremin üst, şey pirincimin üstünü aşacak kadar suyunu da koydum. Şimdi pirincimi ocağıma alacağım. Pirincimi yoğurdunu katmadan önce biraz pişireceğim. Şöyle ocağıma alayım, altını yakayım. Evet, bu burada pişsin. Orada pişerken ne yapıyoruz? Köftemizin harcını hazırlıyoruz. Böyle iki yüz elli gram kadar bir kıymam var dedim. Ee, kıymamıza ne katıyoruz? Kıymamıza e, köfte diyorsam e, yumurta filan soğan katmıyoruz. Sadece bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber kıymamın içine atıyorum. Şimdi onu böyle baharatlandırdım. Böyle yoğuracağım.
Tatlandırdım onu. Şöyle bir azıcık da tuz atayım içine. Gel ki çorbaya ilave edeceğim ama köftemize de bir az bir şey tuz ilave edeyim. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz içine ilave edeyim. Karabiber, pul biber. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra başka hiçbir şey içine ilave etmiyoruz. Yumurta filan içine ilave etmiyoruz. Böyle biraz yoğurmaya devam edeceğim onu özünü alsın diye. Evet değerli takipçilerim. Şöyle misket şeklinde köftelerimi yapmaya devam ediyorum. Şöyle az bir parçam kaldı. Onu da yaparken siz değerli takipçilerimle paylaşayım. Böyle küçük küçük misket şeklinde. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel durur çorbamızın içine. Biraz el oyalıyor ama her zahmetli şeyin sonu güzel oluyor. Evet. Şöyle. Evet. Pirincim de orada haşlandı. Şimdi köftelerimiz bitti. Evet. Böyle. Evet. Köftelerimizi hazırladık. Şu şekilde köftelerimiz hazır. Şimdi üzerine biraz un serpeceğim köftelerimi.
Şöyle az bir şey daha serpebilirim. Evet. Köftelerimi böyle kenara alıyorum. Pirincim de haşlandı. Evet. Şimdi yayla çorbamızın yoğurdunu hazırlayalım. Bir kaşık alayım. Dediğim gibi tencerenizin büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre yoğurdunuzu da o şekilde ayarlayabilirsiniz. Benim tencerem orta büyüklükte bir tencere. Şimdi yoğurdunu ona göre ayarlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üç kaşık, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on kaşık yoğurt koydum. Şöyle kenara alayım yoğurdumu. Şöyle on kaşık yoğurt koydum. Böyle bir tane yumurta kırıyorum içine. Bir tane yumurta kırdım. Şöyle iki yemek kaşığı un koyuyorum. Evet. iki yemek kaşığı un koydum. Şöyle biraz içine su ilave edeceğim. Şimdi içine çırpacağım için biraz su ilave edeceğim, az bir şey. Şimdi bunu el çırpıcımla, unuyla, yoğurduyla, yumurtasıyla çırpacağım. Şöyle şu şekilde unu, yumurtası çırpacağım. Sonra tencereme ilave edeceğim. Biraz daha su ilave edebilirim.
İyice çırpmak gerekiyor. Yumurtasıyla, unuyla. İçine pütürlük kalmasın. Çorbamız kesilmesin. Çok güzel bir çorba oluyor değerli takipçilerim. Ben bunu sade de yapıyorum. Kıymam olmadığı zaman. Bol naneli, baharatlı, üzerine nane yakıyorum baharatıyla. Karabiberi, pul biberi, nanesi. Sade de yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi e, tenceremize ilave edeceğiz. Evet değerli takipçilerim, şöyle pirincimi göstereyim. Pirincim pişti. Biraz pişirdim onu. Şimdi ne yapıyorum? Yumurta, un, yoğurdumu, çırpmış olduğum yoğurdumu önce altını bir kısayım. Önce içine biraz su ilave edeceğim. Evet, altını şimdi açıyorum. Suyunu da ilave ettim. Şimdi yoğurdumuzu ilave ediyorum. Şimdi pirincimin üzerine biraz soğuk su ilave etmemin sebebi çorbamız kesilmesi. Yayla çorbamız kesilmesin diye. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi sürekli karıştıracağız. Çor- çorbamız, yayla çorbamız kaynayana kadar sürekli hiç bırakmadan çorbamızı karıştıracağız. Karıştırmasak ne olur? Çorbamız kesilir. Şimdi şu kabımı azıcık suyla çalkalayıp tencereme ilave edeyim. Dediğim gibi çorbamızı, yayla çorbamızı sürekli karıştıracağız. Önden pirincimizi, iki su bardağı pirincimizi yıkadık. Tenceremize aldık. Biraz pirincimizi üzerine aşacak kadar su koyduk. Ocağımızda pişirdik. Köftelerimizi hazırladık. Köftelerimize, şey, kıymamıza biraz karabiber, biraz pul biber, azıcık tuz koyarak köftelerimizi, kıymamızı yoğurduk. Köftelerimizi yuvarlak yuvarlak misket şeklinde yaptık, hazırladık. Onları kenara aldık.
Dediğim gibi bu şekilde çorbam kaynayana kadar çorbamı karıştıracağım. Evet, çorbamız kaynadı. Şimdi ne yapıyoruz? Altını kısıyoruz çorbamızın. Şurada tavama az bir şey sıvı yağ döktüm değerli takipçilerim. Şimdi ne yapacağım? Köftelerimi tavaya alıyorum. Köftelerimi tavaya aldım. Hatta şöyle yapabilirim. Tenceremi şu tarafa alayım. Şöyle. Köftelerimi bu tarafa alayım. Gözüküyor mu? Ya da şöyle arkaya alayım. Altını kısayım. Çorbamı arkaya aldım. Çorbam da gözüküyor şöyle. Şimdi köftelerimizi tavamızda şöyle biraz hafif kızartacağız. Şöyle döndüre döndüre. Dediğim gibi az bir şey sıvı yağ ilave ettim tavama. Köftelerimi aldım, koydum tavama. Şöyle döndüre döndüre köftelerimizi biraz kızartacağız. Şöyle kaşıkla çevirelim, döndürmedi. Her tarafı kızarsın. Şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Arada bir çorbamızı da karıştıralım. Altını kıstık. Evet. Üzerine bir kaşık tereyağı ilave ettim. Lezzetlendirelim onu. Damakları çatlatsın. Tereyağımız eriyene kadar şöyle. Dediğim gibi ben bunu sade de yapıyorum değerli takipçilerim. Çok lezzetli oluyor. Isıtmadan soğuk soğuk bile tüketebilirsiniz.
Kaşığa artık ihtiyacım yok. Şöyle döndüre döndüre tereyağısı da eridi. Köftelerimi kızartıyorum. Bu şekilde. Köftelerimi bazılarını alt üst edemedik. Onlar da kızarsın. Evet. Evet. Şimdi altını kısıyorum. Nanesini ekliyorum değerli takipçilerim. Altını kıstım. Hatta altını kapatabilirim. Çünkü nanesi yanmasın. Şöyle iki tatlı kaşığı dolu dolu nane ilave ediyorum. Şimdi nanesiyle de şöyle tavamızı sallayarak köftelerimizi harmanlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle köftemi kenara alayım. Tenceremi öne alayım. Altını kısayım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Köftelerimizi ilave ettik. Altını kısıyorum. Şimdi şuradan şöyle bir parça alıp tavamıza. Evet.
Son aşama böyle değerli takipçiler. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde yakından gösterebildim mi? Gösteremedim tahminim. Heh, şöyle. Şöyle. Kokusu bir harika. Evet. Evet. Lezzetine kefilim değerli takipçilerim. Harika bir çorba oldu. Şimdi bu zaten pişmiş. Evet, öyle. Şöyle bırakayım. Zaten her şeyi pişmiş. Köftesi şöyle bir iki üç dakika daha çorbayla kaynasın. Ondan sonra altını kapatacağım. Servis yapacağım. Değerli takipçilerim, en son aşamada tuzunu ilave ediyoruz. Çünkü tuzunu önceden koyarsak çorbamız keser. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı. Az bir şey daha atabilirim. Evet. Tuzunu da ilave ettik. iki üç dakika daha da kaynattık. Şimdi çorbamızın altını kapatıyoruz. Şöyle. Çorbamı azıcık bir dinlendireceğim. Evet, şimdi çorbamızı servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kenardan alayım. Evet değerli takipçiler. Ağanın, paşanın önüne çıkabilecek bir çorba. Aşama aşama siz değerli takipçilerimle paylaştım. İnşallah severek, beğenerek çekmiş olduğum videolarımı takip edersiniz değerli takipçilerim. Bizlere afiyet olsun. Yapıp yiyenlere de afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın değerli takipçilerim.